من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى هم خالدون. الملائكة رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âkibetü lil-muttaqin ve la udvane illa alel-zalimin. Ve salatu yoktan var eden, istediğini istediğine veren ve istediği zaman da almak gücü ve kudretine dillerimizi duaya, gönüllerimizi rahmet ve merhametine açıyoruz. Ay Şerif'in için okunan Kur'an-ı Kerim tilavetinden hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat, hülasa-i kainat, ekmelü tahiyyat, iki cihanın güneşi, Medine-i Münevvere'nin
Fahrını 1000 yıl süren soluğunu ver. Gücümüzü şaşırtma, bileğimizi şaşırtma. Bizlere Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün metanetini, isabetini ver. Bu dünya kıymetli başbuğumuz Atatürk'e yar olmadıysa 22 yıldır iktidarda olanlara da biz yar etmeyeceğiz. Aldanmadan makamlara, zatlara, yoldaş olup saray basan kırklara, Turan adlı Lazı gelin Türklere yar olup da duracağız andolsun. Gerçek kılıp ecdatların düşünü, geri alacağız her bir mezar taşını. Hainler, yandaşçılar, il düşmanı, iş bilmezler, eğerken rezil başını, zafere biz varacağız andolsun. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, kıymetli İl Başkanı, Belediye Başkanı adayım, birbirinden değerli belediye meclis üyesi adaylarımız, İl Genel Meclis üyesi adayımız ve kıymetli cesurlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Seçimin son gününe geldik. Bu arada bizden emeğini esirgemeyen Genel Başkan Yardımcımız ve İl Başkanımıza çok teşekkür ederim. Bugüne kadar sahada bizleri yalnız bırakmayan değerli meclis üyesi adaylarımıza, İl Genel Meclis üyesi adaylarımıza ve bize gönül vermiş tüm halkımıza ve tüm cesurlara buradan teşekkürlerimi bildiriyorum.
22 yıldır hak için, adalet için diyerek bizlerin değil çocuklarımızın geleceğini çalanlardan yarın hesap sorma günü. 22 yıllık iktidara yarın tokatımızı vuracağız, akşam 9'da adı çıkacak.
Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkan adayımız, il genel meclisi ve belediye meclis üyesi adaylarımız, kıymetli cesur yürekli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Bugün seçimlerin son gününe geldik. Son günde biz de ilimizde değişik bir sonlandırma yapalım istedik. Bugün seçim sürecimizi burada Türk İslam ahlakına uygun bir şekilde tamamlamak üzere toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Şimdi malumunuz üzere ben konuşurken müzik açmazsan sevinirim abi. Teşekkür ederim. Değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirler. Bildiğiniz gibi Türkiye'miz iki kutuplu bir sisteme sıkıştırılmak için 22 yıl sonunda geldiğimiz nokta toplum adeta iki kutupa mecbur bırakılmaya çalışılırken biz de Cesurlar Hareketi olarak Genel Başkanımızın açmış olduğu hür ve müstakil tek başımıza özü başımıza diye almış olduğumuz bu seçim kararı sonucunda Afyonkarahisar'da il başkanlığı olarak tüm ilçelerimizde, beldelerimizde mümkün mertebe kendi adaylarımızı çıkartarak milletimize üçüncü yolu sunduk. Tabii bu zor bir süreçti. 14 Mayıs'tan sonra gerçekten biliyorsunuz Türk milleti iktidar bekliyordu 14 Mayıs seçimlerinde. Maalesef muhataplarımız, birlikte yol yürümeye çalıştığımız partiler bu konuda bizim çizmiş olduğumuz, genel başkanımızın çizmiş olduğu yolda sekteye uğrattılar milletimizin kaderini. Gerçekten söylüyorum, tam kazanmak üzere olduğumuz bir seçimi kendi şahsi hırs ve eneleri uğruna feda ettiler. Tabii biz de bunu yediremedik, hazmedemedik. Çünkü ilk defa 2017 yılında kurulan partimiz 2018'de mecliste grup kurduktan sonra 2019 seçimlerinde yenilmez denilen kaleleri bunların başına yıkmıştı. Bu ranta yönelik şehirlerde kendileri çalıp kendileri oynadığı sistemi iyi ve Cesurlar ailesini
Partinin teşkilatımızın değerli üyeleri, Uzaktan yakından buraya teşrif eden hanımefendiler, beyefendiler, iyilik hareketinin cesur yürekli insanları ve kıymetli basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yaklaşık 60 günlük bir seçim sürecini hep birlikte geride bıraktık. Özellikle seçim sürecimizin sonu Ramazan olması dolayısıyla bizler kazasız belasız bir şekilde sonuçlandırdığımızı düşündüğümüz bugün de sizlerle bu duamızda buluşalım. Bu duamız vesilesiyle de Cenab-ı Allah bizlere yaptığımız çalışmaların sonunu zafer kıldığı bir 31 Mart'ı hep birlikte yaşayalım istedik. Bizi yalnız bırakmadınız. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afyonkarahisar uzun yıllardır yağmacı bir siyasetle yönetilmeye çalışmış. Gelinen noktada bizim ulaştığımız, elini sıktığımız her insandan mevcut yönetim anlayışıyla ilgili bir yorgunluk, bir bıkkınlık ve bir değişim noktasında büyük bir teveccüh gördük. Ve bu duygularla ekip arkadaşlarımızla birlikte durmadan, yorulmadan her insanımıza dokunmak, her insanımıza projelerimizi anlatmak ve Afyonkarahisar'a olan sevdamızı belirtmek istedik. Her geçen günde halkımızdan bu anlamda çok daha güzel, çok daha verimli geri dönüşler aldık. Çünkü Afyonkarahisar'da insanımız iki kutuplu siyaset dediğimiz ne yağmacı siyaset ne de kavgacı siyasetle birlikte yol almak istemiyor. İnsanlarımız sevgi dili istiyor, İnsanlarımız dinlenilmek istiyor, İnsanımız Afyonkarahisar Belediyesi yönetilirken kendilerinin de bir paydaş halinde ve mutlaka görüşlerinin alınarak Afyonkarahisar Belediyesi'nin yönetilmesini istiyor. Biz de sahada olduğumuz her gün hem değerli basın mensuplarımızın aracılığıyla hem de ulaşabildiğimiz insanlarımıza Afyonkarahisar iki kutuplu siyasete mecbur değil. Afyonkarahisar üçüncü bir yol olarak açtığımız bu sevgi diliyle Afyonkarahisar'ı gerçekten kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi başka bir şekilde suçlamadan Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapılarını tüm vatandaşlarımıza açarak sadece rant sahiplerine hizmet eden bir belediyecilik anlayışından çıkartıp tüm mahallelerimize, tüm Halkımıza eşit hizmetin geleceği bir belediye anlayışını özlediğini söyledi. Biz de Afyonkarahisar halkına söz verdik. Ne bir kuruşunu çaldıracağız, ne bir kuruşunu rantçılara hibe edeceğiz. Afyonkarahisarlı'nın hakkını sadece Afyonkarahisarlılara vereceğiz. Bunun sözünü de burada bugün tekrar veriyoruz ve Afyonkarahisar Belediyesi bizim zamanımızda tüm Afyonkarahisarlı'nın belediyesi olacak, kendi evi gibi olacak ve Allah inşallah adaletle Afyonkarahisar Belediyesi'ni bize yönetmeye nasip edecek. 60 gün boyunca çok konuştuk. Hem basınımız çok yoruldu, hem sizler çok yoruldunuz. Biz bugün burada birlikte 31 Mart seçimlerinin hayırlara vesile olması nedeniyle toplanıp bu duamızı yaparken yine yaklaşık 60 gün boyunca bizimle birlikte enerji sarf eden, destek olan, sahada bizimle birlikte ayak eskiten, ayakkabı eskiten, başta Genel Başkan Yardımcımız ve Milletvekilimiz Sayın Hakan Şeref Olgun'a, çok değerli İl Başkanımız Sayın Muhammed Mustafa Mısırlıoğlu'na, Merkez İlçe Başkanımız Sayın İzzet Köken'e, partimizin il ve ilçe teşkilatının değerli yöneticilerine, belediye meclis üyesi adayı arkadaşlarımıza, il genel meclis üyesi arkadaşlarımıza ve hiçbir görevi olmadığı halde sırf Afyonkarahisar'ın bu gerçek belediyecilik anlamında iyi belediyecilik anlayışıyla tanışması için gece gündüz bizimle yer alan, yol alan tüm gönüllü dava arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Yarın 31 Mart, şimdiden Afyonkarahisar'da hemşehrilerimizin vereceği karar mübarek olsun. Afyonkarahisar hepimizin memleketi. Cenazeye gidiyoruz, birbirimizi görüyoruz. Düğüne gidiyoruz, birbirimizi görüyoruz. Dolayısıyla hepimizin sevinci de bir, üzüntüsü de bir. Biz bu memlekette hep birlikte yaşamaya devam ettiğimiz sürece kimsenin kimseyi kırmaya, kimsenin kimseyi ötekileştirmeye ve kimsenin kimseyi de düşman kabul etmeye hakkı yoktur diyoruz. Bu duygu düşüncelerle Afyonkarahisar halkının yarın vereceği karar şimdiden hayırlı olsun, mübarek olsun. Afyon'umuz için güzel günlere, gelecek yeni nesillere iyi şeyler getirsin diyorum. Hepinize sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
İl ve ilçe başkanımız, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, belediye başkan adayımız, belediye meclis üyelerimiz, İYİ Parti'mizin cesur yürekli insanları, hepinize öncelikle saygılar sunuyorum. Yine bugün okunan Mevlid-i Şerif'in Cenab-ı Allah'tan kabulünü niyaz ediyor. Tuttuğumuz oruçları Cenab-ı Allah kabul etsin diyorum. Değerli arkadaşlar, biz İYİ Parti olarak, cesur yürekliler olarak başından beri hür ve müstakil şekilde ve cesurca dimdik ayakta bir seçimin dahi daha sonuna geldik. Her ne kadar arkadaşlarımız bu şekilde konuşsa da bence seçim bugün değil yarın sona erecek. Yarın saat 5-6'da sandıklar açılıp oylar sayılıncaya kadar hiçbirimize dur dünek oturmak yok. Ben dahil, ben Türkiye'nin sandıklarını kontrol edeceksem sizlere de Afyonkarahisar'ın sandıkları emanettir. Hiçbirimiz böyle düşünmeyip yarın sandıkların başında olalım. İkinci bir husus, biz seçim kampanyamız boyunca söylüyoruz. Afyonkarahisar'da nasıl genel başkanımız kellesini koydu, ben üçüncü yol açtım, hür ve müstakil şekilde bu seçimlere gireceğiz dediyse, ben de Afyonkarahisar'da bu kast sistemini değiştirmek, Afyonkarahisar'ın ondan büyük olduğunu göstermek ve Afyonkarahisarlı garibin, fakirin, kurabanın yanında olarak siyaset yapmaya bir muhalefet milletvekili olarak and içtim. Bu sebeple burada Afyonkarahisar hemşehrilerime sesleniyorum. Önümüz bir mahalli seçimdir. Tüm belediye başkan adaylarınızı, resimlerinizi karşınıza koyun. Akşam başınızı yastığa koyarken bu işe en uygun, en liyakatli, en dürüst kimi görürseniz oyunuzu ona verin. Eminim ki bu şekilde düşündüğünüzde bu işe en uygun olanı İYİ Parti Belediye Başkan adayı ve İYİ Parti kadrolarının karar vereceğinizden eminim. Çünkü bu ülkenin kurtuluşu, bu ülkenin yarınları İYİ Parti'de ve mensuplarındadır. Bu vesileyle tekrar tüm Afyonkarahisarlılara bu seçimlerin hayırlı uğurlu olmasını, Cenab-ı Allah hayırlısı neyse Afyonkarahisar'a onu nasip etmesini ve partimizi de tüm Türkiye'de ve Afyonkarahisar'da güçlü bir şekilde çıkmamız için dua ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.